Merhabalar değerli dostlar. Son haberlere bakalım. Amerika Dışişleri Bakanlığı'nda ve Savunma Bakanlığı'nda ayrı ayrı basın briefingi düzenleniyor. Anadolu Ajansı muhabiri ABD Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder'a şu soruyu yöneltti. Yunan S-300'leri NATO görevini icra eden Türk F-16'larına kilit attı. Bu kabul edilebilir mi sorusunu yöneltirken Pentagon Sözcüsü şu açıklamayı yapıyor. Bu konuda söyleyebileceğim bir şey yok, yorum yapamam açıklamasını yaparken ABD Dışişleri Bakanlığı da Erdoğan'ın Yunanistan açıklaması, özellikle adaları bir günde alırız açıklaması üzerine şu cevabı veriyor. Rusya'nın egemen bir ülkeyi işgal ettiği bir dönemde müttefikler arasında gerilimi arttıracak bu açıklamalar oldukça yararsız. Türkiye'nin sözlerini kabul edemeyiz. Adalar üzerindeki Yunan egemenliği sorgulanamaz açıklamasını yapıyor. ABD Dışişleri ve Savunma Bakanlığı'ndan arka arkaya Türkiye açıklaması gelirken Amerika Birleşik Devletleri bir haftadan kısa sürede 3. konvoyu buraya getiriyor. Uluslararası koalisyon kısaca Amerika'nın bölgede terör örgütü PYD'yi desteklemek için kurduğu bölgelere 50'den fazla tırla sevkiyat yapılıyor. Buradaki silahlar Irak'ın ayrılıkçı bölücü bölgesi yani Peşmerge'nin kontrolünde olan noktalardan Suriye'nin kuzeydoğusuna getiriliyor. Peşmerge'de Türkiye'ye karşı gelen silahlara ses çıkarmazken diğer haber aktaralım. İngiltere'de Başbakan Liz Truss yeni kabineyi açıkladı. Beklendiği gibi James Cleverly Dışişleri Bakanı olarak atanmış durumda. Bu şekilde bir haber aktarılıyor. En çok merakla beklenen pozisyonlardan bir tanesiydi. Diğer haber, Rusya Ukrayna'ya sevkiyat yapmaya devam ediyor. Rus paralı asker kanalı Rus Vesna tarafından yayınlanan görüntülerde çok sayıda Rus askeri konvoyunun Ukrayna'nın içlerine doğru sevkiyat ettiğini görebilirsiniz. Diğer haber, Putin'in de izlediği Vostok 22 Stratejik Komuta ve Kurmay Tatbikatı'nın ana aşaması Primorye bölgesine gerçekleşti. Silahlı Kuvvetler Yüksek Komutanı Vladimir Putin, Ordu Savunma Bakanı General Sergey Shoigu ile birlikte Sergeyski eğitim sahasını ziyaret ediyor. Azerbaycan, Moğolistan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan gibi çok sayıda ülke katılırken Çin, Hindistan, Cezayir bu tatbikata katılım sağlıyor. Toplamda 14 ülkenin katıldığı Vostok tatbikatını Putin de izledi. Vostok 22 manevralarının planı özel bir ordu kurma peşinde ilerliyor. Burada NATO'ya cevap olarak dostlar Rusya'nın kendi NATO'sunu kurma girişimini görmekteyiz. Rusya'nın müttefikleri bu tatbikata katılırken son aylarda Rusya'nın gerçekleştirdiği Zapad tatbikatından sonra en büyük tatbikat olarak dikkat çekiyor. Yine Rusya müttefikleriyle ordu oyunlarını düzenlemişti. Buraya da Türkmenistan hariç eski SSCB Türk ülkelerinin katıldığını da hatırlatalım.
Diğer haber 5. gün arka arkaya Azerbaycan Savunma Bakanlığı Kelbecer ve Laçın yönünde Azerbaycan askerlerinin saldırıya uğradığını belirtiyor. Sabah yayınladığımız haberde Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın bir askerlerini kaybettikleri haberini de hatırlatalım. Azerbaycan ordumuz bir Ermeni askerini öldürmüştü. Diğer haber Kazakistan Cumhurbaşkanlığı resmi web sitesi Akorda, yani Kasım Cömert Tokayev şu açıklamayı yapıyor. Burada Tokayev'in Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'le telefonda görüştüğü, stratejik ortaklık ruhuna uygun olarak iki liderin çok yönlü işbirliğini güçlendirme umutlarını tartıştığı belirtiliyor. Telefon görüşmesi sırasında Tokayev ve Mirziyoyev yaklaşan Şangay İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Zirvesi'nin gündemi hakkında görüşürken zirve 15 ila 16 Eylül tarihlerinde Semerkant'ta yapılacak. Burada Özbekistan orman yangınlarının sonuçlarının ortadan kaldırılması için Kazakistan'a yardım teklif etti. Kostanay bölgesindeki orman yangınları için acil destek sağlanacak. İki ülke cumhurbaşkanları stratejik dost ve kardeş olduklarını bir kez daha hatırlatıyor. Ticaret, sanayi, enerji, ulaştırma, lojistik, tarım ve ekonomide işbirliği yapılacağı mesajı verilirken diğer haberi aktaralım. İran ürünlerinin bulunduğu ADEX 22 fuarından görüntüler görmektesiniz. Azerbaycan'da devam eden savunma sanayi fuarında İran rejiminin ürettiği yerli silahlar da burada sergileniyor. Lübnanlı siyasetçi konuştu. İsrail'in açık denizdeki tüm petrol kulelerini bombalamalıyız açıklaması yapıldı. Suriye Sosyal Milliyetçi Partisi sözcüsü Lübnanlı siyasetçi Fıras El Şufi kendisi yaptığı açıklamada İsrail'in sahip olduğu her açık deniz petrol kulesinin bir an önce bombalanması gerektiğini söylüyor. Suriye'ye gidiyoruz. İsrail tarafından bir kez daha Halep Havalimanı'nın vurulduğu ve kullanılamaz hale getirildiği yönünde haber paylaşılmış. İranlı teröristlerin bu bölgede vurulduğu belirtiliyor. Diğer haber İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi İTEM'i Radar'a göre İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin iki Poseidon uçağının olağan dışı görevinden bahsettirirken her halükarda Orta Akdeniz bile ısınıyor cümlesi kullanılmış. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Akdeniz'de özellikle Rus denizaltılarına karşı Poseidon uçuşları dikkat çekiyor. Libya'ya gidiyoruz. Libya'da Tobruk Temsilciler Meclisi Başkanı Akila Salih, Dibeybe hükümetinin milletvekillerini kendisinin seyahatini engellemekle suçluyor. Diğer haber Fransız medyasındaki habere göre devlet artık Fransa'da güvenliği sağlayamıyor. Fransa'da kamu güvenliği gitgide daha az güvence altına alınırken bazı tarafların bize dayatmak istediği körleri kaldırırsak saldırganların profillerini çok fazla bilmiyoruz değerlendirmesi yapılmış. Türkiye ve Gürcistan arasında siyasi istişareler yapılacak. Dışişleri Bakan Yardımcılarının buraya katılacağı duyuruldu.
İran'da Güney Azerbaycan Türklerinden İran yanlısı İhsan Muhammediyan şu açıklamayı yapıyor. Sonunda tüm sistem uyandı. Kendisi sabah haberini yaptığımız İran Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Stratejik Araştırmalar Kurumu'nun mesajını alıntılayarak bu yorumu yapıyor. Sonunda tüm sistem uyandı. Bu tweet Bakü ve Türkiye'yi özellikle Güney Ermenistan'ı işgal ederek NATO'nun Turan koridorunu oluşturmak isterlerse İran'ın da nasıl baskı kuracağını gösteriyor. Kafkas böceği cümlesini kullanmış. Diğer haber, Lentatek tarafından üretilen kargı dolanan mühimmatın dostlar yeni başlıklı versiyon Azerbaycan'da sergileniyor. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan İsrail'den tedarik ettiği Harop dolanan mühimmatla Ermeni S-300 hava savunma sisteminin radarını vurmuştu. Bunu da hatırlatalım. Diğer haber, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin İngiltere'nin yeni Başbakanı Liz Truss'ı Ukrayna'ya davet ettiği yönünde de haber aktarılıyor. Diğer haber dostlar, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Birleşik Kuvvetler Komutanı Korgeneral Serhiy Nayev konuşuyor. Ukrayna Askeri İstihbarat Günü vesilesiyle açıklamalarda bulunurken birlikte kazanacağız açıklamasını yapıyor. Ukrayna'da dostlar Herson bölgesinde Ukrayna ordusunun Nova Kahovka bölgesinde Rus ordusunu vurduğu ve sirenlerin çaldığı yönünde de bu bölgeden haber aktarılıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın İngiltere Başbakanı Liz Truss'la ilk kez telefonda görüştüğü duyuruldu. İki lider savunma ittifakını güçlendirme konusunda anlaşmaya varırken özellikle Ukrayna konusunda Amerika ile İngiltere arasında birlikte çalışılabilirliğin devam edilmesi de gündemde. Bunun dışındaki haber dostlar, demin bahsettiğimiz Vostok tatbikatı ile ilgili şu paylaşım yapılmış. Putin Genelkurmay Başkanı ile gergin karşılaştı. Putin Ukrayna'daki savaştan binlerce mil uzakta Rusya'nın uzak doğusundaki tatbikatı denetlerken dün Genelkurmay Başkanı tarafından garip bir şekilde karşılandığı ifadesi kullanılırken arada mesafenin olduğu belirtiliyor. Savunma Bakanı görüldüğü gibi hemen yanında, fakat Gerasimov'un diğer tarafa atıldığı yönünde de Arap medyasından haber aktarılmış. Evet dostlar, çok sayıda gelişmeyi aktarmış olduk. Son olarak Taliban'la Rusya arasında buğday, gaz ve petrol anlaşması sağlama zirvesinde Afgan makamlarının Reuters'a verdiği demeçte yetkililerin Afganistan'ın Rusya'dan benzin ve benzin ürünlerini satın alması için sözleşme imzalamanın eşiğinde olduğu söyleniyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.